Bu video serisinde dünya genelindeki farklı destinasyonlara yaptığımız seyahatlerin heyecan verici anlarını keşfedin. Tarihi yerlerden doğal güzelliklere, yerel lezzetlerden kültürel deneyimlere kadar her videoda yeni bir macera sizi bekliyor. Seyahat etmeyi sevenler için ilham verici bilgiler.
Oynatma serimizin bu bölümünde Türkiye'de görülmesi gereken saraylardan ilk on tanesini sizler için derledik. birinci. Dolmabahçe Sarayı. Türkiye'nin önemli sarayları listemize Dolmabahçe Sarayı ile başlangıç yapıyoruz. Boğaz'a nazır konumlanan Dolmabahçe Sarayı, on dokuzuncu yüzyılda Sultan Abdülmecid tarafından inşa ettirilmiştir. Farklı dönemlerde Osmanlı padişahlarına ev sahipliği yapan görkemli saray, Cumhuriyet'in ilanı ile beraber Cumhurbaşkanlığı konutu görevi görmüştür. Günümüzde müze olarak kullanılan Dolmabahçe Sarayı'nda altı hamam, kırk altı salon ve iki yüz seksen beş oda bulunuyor. Sarayı ziyaret eden misafirler, selamlık kısmı hariç bütün odaları müze kart göstererek ücretsiz ziyaret edebilir. Peki Boğaz'a nazır bu etkileyici saray hangi günler ve hangi saatlerde açık? Dolmabahçe Sarayı hafta içi on sıfır sıfır, on yedi otuz, hafta sonu ise on otuz on yedi otuz arasında ziyarete açık. İkinci. Adile Sultan Sarayı. Listemize Üsküdar'da konumlanan Adile Sultan Sarayı ile devam ediyoruz. bin sekiz yüz yirmi altıda Topkapı Sarayı'nda dünyaya gelen Adile Sultan, Osmanlı Padişahı ikinci. Mahmud'un kızıdır. Çağdaş bir eğitimle yetişen Adile Sultan, yaşadığı dönemde kadınlar adına önemli atılımlar gerçekleştirmiştir. Hanedan içinde divan sahibi tek kadın şair olarak nam salan Adile Sultan, özellikle yetim kız çocuklarının eğitimini önemser ve bu gayede yoğun çaba gösterir. Sultan, vefatından önce sarayı kendi isteği üzerine Milli Eğitim Kurumu'na bağışlar. Saray bin dokuz yüz on altıda Türkiye'nin ilk yatılı kız lisesi olarak tarihe geçer. Ardından yaşanan talihsiz yangınla beraber restore edilir ve şimdiki halini alır. üçüncü. Çırağan Sarayı. Türkiye'nin en önemli sarayları listemizi sürdürüyoruz.
Ülkemizin en görkemli saraylarından biri olan Çırağan, içeriye adımınızı attığınız andan itibaren adeta büyülü bir dünyada gibi hissedeceğiniz bir atmosfere sahip. Sarayın ilk halini iki. Mahmud yaptırmış, bugünkü halini ise on dokuzuncu yüzyılda Sultan Abdülaziz inşa ettirmiştir. İstanbul'un Beşiktaş ilçesinde konumlanan bu etkileyici yapı, barok mimarisiyle donatılmıştır. Günümüzde otel olarak işletilen Çırağan Sarayı, şüphesiz ülkemizdeki saraylar arasında en dikkat çekenlerden biri. Üstelik bu saray, Osmanlı'nın son dönemlerine şahitlik eden nadir yapılar arasında. dördüncü İbrahim Paşa Sarayı. İstanbul'un saraylarına İbrahim Paşa Sarayı ile devam ediyoruz. Sultanahmet Meydanı'nda konumlanan saray, daha öncesinde E At Meydanı Sarayı olarak biliniyordu. Peki saray adını nereden alıyor? Adını Kanuni Sultan Süleyman'ın veziri ve aynı zamanda damadı olan Pargalı İbrahim Paşa'da alan yapı, günümüzde Türk ve İslam Eserleri Müzesi olarak hizmet veriyor. Osmanlı döneminde sivil mimarinin en güzel örneklerinden biri olan İbrahim Paşa Sarayı günümüze dek kışla, Elçilik Sarayı, cezaevi ve mehterhane gibi birçok farklı alanda kullanılmıştır. beşinci Yıldız Sarayı. UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde yer alan Yıldız Sarayı geleneksel ve modern dokunuşlarla harmanlanan eşsiz mimarisiyle dikkat çekiyor. Bu saray Sultan üçüncü Selim'in annesi Mihrişah Sultan için yaptırılmıştır. Bunun yanında özellikle Osmanlı Padişahı iki. Abdülhamit döneminde Osmanlı Devleti'nin ana sarayı olarak kullanılmış. Saray geniş odaları ve yemyeşil bahçesiyle de dikkat çekiyor. Yapının içinde geniş bir arşive sahip bir kütüphane yer alıyor. Yıldız Sarayı İstanbul'un Beşiktaş ilçesinde konumlanıyor ve ziyarete açık. altıncı İshak Paşa Sarayı. Ülkemizin en etkileyici saraylarından biri olan İshak Paşa Sarayı, Ağrı'nın Doğu Beyazıt ilçesinde konumlanıyor. Sarayın yapımına bin altı yüz seksen beş yılında başlandığı düşünülüyor. Tamamlanması ile yaklaşık doksan dokuz yıl sürmüş. Osmanlı döneminde Ağrı'da yapılan en önemli eser olma özelliği taşıyan İshak Paşa Sarayı bu yönüyle de dikkat çekiyor. Eşsiz mimarisiyle İshak Paşa Sarayı aynı zamanda dünyada ilk kalorifer tesisatının bulunduğu saray olma özelliğine sahip. Sarayda yaklaşık yüz on beş oda bulunuyor. Bu eşsiz mimariyi ziyaret etmek için müzekart kullanabileceğinizi hatırlatalım. yedinci Feriye Sarayı. Boğaz'a nazır, harikulade bir başka saraya gidiyoruz şimdi. Feriye Sarayı, Beşiktaş ile Ortaköy arasında uzanan yolda konumlanıyor.
İstanbul Boğazı kıyılarında hanedanlık için yaptırılan ikinci saray unvanını taşıyor. Aslında Feriye bir değil birkaç saraydan oluşuyor. Deniz tarafında üç ana bina, bir cariyeler koğuşu ve iki katlı küçük bir binadan oluşan yapılar, Boğaz'ın kenarına inci gibi dizilmiş. Tarihsel serüvenine bakarsak, bin sekiz yüz yetmiş altı darbesinde tahttan indirilen Abdülaziz'in Feriye Sarayı'nda bir süre yaşadığını aktarabiliriz. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte halifeliğin kaldırılmasına dek geçen sürede Osmanlı Hanedanı'nın çeşitli üyeleri bu saraylarda yaşamlarını sürdürmüşlerdir. Hanedan üyeleri saraydan ayrıldıktan sonra bir süre boş kalan saraylar ardından eğitim kurumlarına tahsis edilmiştir. sekizinci Topkapı Sarayı. Yaklaşık dört yüz yıl Osmanlı İmparatorluğu hanedan üyelerine ev sahipliği yapan Topkapı Sarayı listemizdeki en kıymetli saraylardan biri. Tarihsel süreçte asırlardır padişahların ve sultanların yaşadığı saray aynı zamanda imparatorluğun yönetim merkeziydi. Fatih Sultan Mehmet'in isteği üzerine yapımına başlanan saray bin dört yüz yetmiş sekiz yılında tamamlandı. Ancak dönem boyunca pek çok yapı saraya eklenmeye devam etti. Geniş bir araziye kurulu üç yüz bin metrekarelik bir alana sahip olan Topkapı Sarayı mimarisiyle göz kamaştırmaya devam ediyor. Sarayın içinde yer alan köşkleri, meydanları, avluları ve bahçeleri ile bu saray dünyanın en büyük saray müzelerinden biri. Topkapı Sarayı'nı müze kart ile ücretsiz ziyaret edebileceğinizi de hatırlatalım. Öte yandan harem bölümü ve Aya İrini'de ise müze kart geçerli değil. dokuzuncu Beylerbeyi Sarayı. Günümüze dek ihtişamını korumayı başaran bir diğer saray ise şüphesiz Beylerbeyi Sarayı. on dokuzuncu yüzyıldan günümüze dek ulaşan Beylerbeyi Sarayı, Sultan Abdülaziz tarafından Mimar Sarkis Balyan'a yaptırılıyor. Genellikle yazlık saray olarak işlev gören saray Kuzguncuk, Çengelköy arasında konumlanıyor. Sarayda altı salon ve yirmi üç oda mevcut. Sultanın denize olan sevdası nedeniyle saray içinde deniz motiflerini sıkça görmek mümkün. Etkileyici bir bahçeye sahip olan denize nazır, bu sarayı müzekart izle ziyaret edebilirsiniz. Saray pazartesi günleri hariç her gün ziyarete açık. onuncu Çifte Saraylar. Türkiye'nin önemli sarayları listemizi Çifte Saraylar ile tamamlıyoruz. Biri Osmanlı stilinde, diğeri ise Avrupa tarzında inşa edilen iki yan yana saraydan oluşan yapı Çifte Saraylar ismiyle biliniyor. Sultan ikinci Mahmut, modernleşme hareketleri dahilinde Batı tarzı mimari özelliklerini Osmanlı saray mimarisiyle harmanlamak ister. Bu nedenle sarayın Avrupa stilinde inşa edilen bölümü, Fransız mimar Alejandre Vallaury tarafından dizayn edilir.
İnşa edilen bu görkemli saraylar geçmişte ve günümüzde birçok farklı işlev için tercih edilmiştir. Sultan ikinci Mahmud, sarayın bir bölümünde yaşarken, diğer bölümünde ise çeşitli etkinlikler düzenlenmiştir. Günümüzde ise sarayın bazı bölümleri müze olarak kullanılıyor. Öte yandan saray, bugün İstanbul Teknik Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesine de ev sahipliği yapıyor. Sarayın deniz manzaralı enfes bahçesi ise halka açık.
Bu videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve içeriklerimizi beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Görüşlerinizi ve sorularınızı yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere, hoşça kalın.